Fenerbahçe'de şöyle bir tablo var. Mesut Özil, Ozan Tufan'ın kadro dışı kaldığı konular var. Buradan bahsedebilirsiniz. Diğer tarafta İsmail Hoca'nın söylediği bir konu vardı. Novak'ın dönüşü eğer herhangi bir sıkıntı yaşanmazsa sanki İsmail Hoca'nın açıklamalarıyla biz Ferdi'yi artık sol bekte görmeyeceğiz gibi gözüküyor. Sizin değerlendirmeleriniz neler olur? Fenerbahçe çünkü kupada da kaybettiği bir rakip Kayserispor. Elendi.
Evet, Kayserispor'un da puan olarak baktığınız zaman onların da puana ihtiyacı olan bir takım ve kendi evlerinde oynayacaklar. Hikmet Hoca'yı biliyorsun, büyük maçları sever. Büyük takımlara karşı analizlerini de hep yapar ama büyük takımlara karşı biraz daha fazla özen gösterir. Keyifli bir maç olacak ama şimdi oyuncular üzerinden düşünürsek Fenerbahçe'de soru işaretleri var.
Hı hı.
Şimdi hafta içi ben yine bir haber okudum. Tabii doğruluğunu asla, haber sonuçta duyum. Ulaşamıyoruz doğruluğuna. Mesut'la ilgili mesela Mesut'un tekrar affedilip kadroya geri döneceğiyle ilgili bir duyum aldım sadece. Ne kadar doğru ya da şişirme haber bilmiyorum. Ama sonuçta iki oyuncunun kadro dışı bırakılmış olması takım içinde bazı oyuncuları, özellikle o oyunculara yakın olan oyuncuları psikolojik olarak etkileyecektir. Mutlaka etkileyecektir. Yani isim bile sayabiliriz. Mert Hakan'ı etkileyecektir. İrfan Can'ı etkileyecektir. Belki Arda'yı bile etkileyecektir. Çünkü Arda ile Mesut'un arasında bir abi kardeş ilişkisi, bazen bunu çok net görmemiş olduğumuzu söylesek de bazı pozisyonlarda çok net bir şekilde anlıyoruz. Bazı oyuncular etkilenecek. Ha, bu maça yansıması ne kadar olur? Onu yani 11'i görüp yani artık Fenerbahçe'ye hakikaten önceden yorum yapmak çok zorlaştı. Özellikle İsmail Hoca geldikten sonra. Evet, bir iki maçtır aşağı yukarı aynı kadroları kullandı. Ama Ozan ve Mesut'un ayrılışından sonra, kadro dışı kalmasından sonra işte Novak gelecek diyorsun.
Hı hı.
Kadroyu da görmek lazım. O yüzden Fenerbahçe maç önünde yorum yapması çok zor takımlardan bir tanesi.
Cem Hocam kazanarak geliştirdiği bölümü ne mesela Fenerbahçe'nin? Yani bir iki haftadır kazanıyor.
Sadece kazanmayı,
Yani çok yani
Belki ideal oyuncuları buldum. En çok konuşulan Zajc Crespo ikilisi.
evet, Giresunspor maçından beri kadro içerisinde değiştirmedi iki oyuncu.
merkez orta saha.
Evet.
Bir şekilde kadro istikrarı var bir şekilde.
Zayis ve Crespo.
Biraz da o, evet. Biraz da o fazla bence oldu.
Özellikle son 2-3 maçtır da o şeyi de yakaladı. Kadro istikrarını da yakaladı. Ondan önceki 3 maçta çok değişiklik yaptı.
Evet, ben de İsmail Hoca'dan onu beklerim.
Şimdi bunu yakaladı ama bunu yakaladıktan sonra oyuncu performanslarında da sıkıntı var şu an. Hani her oyuncudan istediği, evet bir kadro oluşturuyor İsmail Hoca ama hala kafasında almak istediği doğru performansı bazı oyunculardan alamıyor. Şimdi geçen hafta konuştuk kadro dışı muhabbetlerini. Ben çok merak ettim. Neden? Sadece oynamadıkları için verdikleri tepkiden dolayı mı? Ben biraz da şunu düşünüyorum. Şimdi Ozan'ı iki kere oynattı. İkisinde de pardon 3 kere falan oynattı Ozan'ı.
Farklı mevkilerde.
İkisinde sağ bek oynattı. Birinde orta saha oynattı yanlış hatırlamıyorsam. Ama istediği verimi alamadı.
Mesut'u iyileştikten sonra oyuna aldı. Mesut'un fiziksel olarak hazır olmadığını hepimiz çok net bir şekilde gördük. Evet, penaltı kullandığı ayrı mesele ama oyunda Mesut'un etkinliğini çok fazla göremedik. Arda oyuna girdiği zaman o genç çocuğumuzun 17 yaşındaki çok daha etkili olduğunu gördük mesela.
Çok özgür oynadı yani.
Çok özgür, özgüvenli, hani oyun bilgisinin olduğu, oyunu yönlendirip 1-2 sene içerisinde oyun aklının Fenerbahçe'de o olacağını çok net bir şekilde gördük.
Çok, evet evet.
En büyük kazanım da aslında, şimdi öyle deyince sen kazanımdan bahsedince bir Arda oldu açıkçası Fenerbahçe adına. Ama maç üzerinden çok merak ettiğim bir maç. Kadroyu çok merak ediyorum. Özellikle Mesut'la Ozan'ın eksikliğinden sonra nasıl bir kadro, Novak oynatacak mı Novak?
Hı hı.
Orta sahada o ikiliyi yine bozmayacak mı? İrfan Can'ı oraya tekrar monte edecek mi? Onlar benim için merak konusu açıkçası.
Kayserispor deplasmanı. Gökhan Hocam, Ahmet Hocam eklemek istedikleriniz var mı Fenerbahçe ile ilgili?
Novak oynayacak bilgileri geldi bugün.
Hı hı.
Salah'ın sorunlarından dolayı, sakatlık sorunu. Öyle bir bilgi var. Rossi de bildiğim kadarıyla bu akşam geliyor. Dolayısıyla yorgunluğundan dolayı Rossi'nin oynamama ihtimali de var.
Muhtemel de geliyor hocam bu arada Fenerbahçe'nin 11'i. Muhtemelde evet Rossi yok.
Evet.
Novak var ama Ferdi sol önde.
Ferdi dönüyor bilgisi geldi. Oraya baktığımızda aşağı yukarı bugün söylenen şeyler. Yani benim de katıldığım şu var. Fenerbahçe her geçen gün üzerine koyarak olumlu yönde hem oyununu hem de aldığı sonuçları geliştirerek yoluna devam ediyor. Kadro istikrarı çok önemli. Ceyhun Hocam söyledi. Bence bazı futbolcuların performansları belki ideal seviyeye gelmese bile takımın büyük bir kısmında o form seviyelerinin yükseldiğini de görüyorum. Belki de oradaki sıkıntı bazı futbolcular kendileri için ideal olmayan mevkilerde oynuyorlar. Pelkas şu an onlardan bir tanesi gibi. Osayi sağ tarafa alıştı. Fenerbahçe son dönemde taraftarın da verdiği büyük bir destek sonrası bence tamamıyla artık ikinciliğe kilitlenmiş durumda.
Evet, o da çok önemli.
Yani şu an çok da ciddi bir şansları var. Konya'nın 2 puan gerisinde. Maçlarına bakıldığında Fenerbahçe'nin yükselen form seviyesine, o trende baktığımda Konya'dan avantajlı bile görüyorum. O yüzden Fenerbahçe bu özverili oyunu sürdürmeye devam edecek. Yani Mesut'la Ozan en çok konuşulan konu. O yüzden bence bunun çok konuşulması bile Fenerbahçelileri üzüyordur, rahatsız ediyordur. En kısa zamanda bunu da konuşulmaz hale getirecekler mutlaka. Çok da aceleci olmamak lazım.
Hocam o da skorlarla alakalı.
Tabii.
Şimdi yarın Kayserispor deplasmanından 3 puanla dönerse, iyi bir galibiyetle dönerse insanlar artık Bunu konuşmayı bırakacaklar. Çünkü belli bir hedefe artık daha yakın hissedecek camia kendini, taraftar da öyle. O zaman artık diyecekler ki ya Mesut Ozan değil, Fenerbahçe daimi olan.
Hocam yenilirlerse sonra affederlerse bu da daha kötü bir gelişme olur.
Yani şu an
O çok daha farklı bir konuya yol açar hocam o.
Bu tür olayların skorlarla ilgisinin olmaması lazım. Hocam buyur.
Şimdi
Olmaması lazım ama maalesef hocam.
Arda'nın oynadığı 17 yaş milli takımı Slovenya'da en son maçta Slovenya'yı 4-3 yendi. Gruptan çıkıp Avrupa Şampiyonası'na doğru yol alıyorlar. Arda hakikaten oynadığı oyunla orada da iyi oyunlar oynadı. Fenerbahçe'nin avantajı tabii ki rakibin ilk aradaki puan farkını ikiye indirmesi ve kadro istikrarı yakalaması. O kadro istikrarı oyununa da yansıdı.
Hı hı.
Fena da oynamıyorlar yani şey olarak. İkincilikte bir hedefleri var. Onu da yakalamak için her şey yapıyorlar. Hikmet Hoca burada söyleyeyim işte bir Fenerbahçe eledi. Ondan sonra takım Kayseri takım bir türlü toparlanamadı. Ama dediği gibi Ceyhun Hocam'ın da beraber çalıştığı için de iyi biliyor.
Büyük maçlar.
Yani büyük maçlara Hikmet Hoca'nın yaklaşımı biraz daha farklıdır.
Oyuncuları da daha çok iyi motive ediyor.
Fenerbahçe için tehlike burada. Yani onların motivasyonunu daha iyi yapıyor gibi büyük maçlarda.
Hı hı. Şimdi son bölüme doğru ilerliyoruz. Biraz da Galatasaray karşılaşması ile ilgili Hamdi Hocam sözü de size vereceğim. Fenerbahçe ile ilgili de cümlelerinizle birleştirebilirsiniz tabii bu arada.
ya ben Fenerbahçe'deki görmüş olduğum en son hani olumlu taraf kazanmak isteği, o coşkusu çok yüksek takımda. Hani belki çok oyun olarak çok yani her şeyin toparlandığı bir oyun yok hala. Veya ne bileyim göze çok gelip oyunun kendi kontrollerinde olduğu bölümler şu an çok istedikleri seviyeye gelmedi ama kazanma arzusu yüksekler. Yani o coşku var Fenerbahçe'deki ki şu an bence en büyük kazançları o olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bu şu an Fenerbahçe için yeterli mi bir Fenerbahçe'nin ligde olduğu yarış içerisinde değil tabii ki. Ama şu son haftalara girmekteki o coşku bence katkı yapıyor.